Yine çıkmış bir boşluk doldurma sorusuyla karşınızdayız. İngilizce Zengini ekibi olarak sınava hazırlanma sürecinizde siz değerli kullanıcılarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sınav paketimizle oluşturduğunuz temeli pratik soru çözüm teknikleri ile yapılandırarak geliştirdiniz. Artık tek yapmanız gereken bol bol soru çözmek ve çözüm tekniklerimizin işlerliğini sağlayarak çözme hızınızı artırmak. Bu nedenle de sınavda başarıya giden yolda birlikteliğimiz devam etmekte. Şimdi yine çıkmış bir soruyu ele alarak bilgilerimizi tazeleyelim. Sorumuz şu şekildedir. Coal produces blah blah CO2 per energy unit blah blah any other fossil fuel. Seçeneklerimizi birer birer inceleyelim ve doğru yanıtı seçenekleri eleyerek ulaşalım. Görüldüğü gibi A seçeneğinde ilk boşluk için D da anlamına gelen also ve diğer seçenek için ise kendisinden sonra noun kullanıldığında olarak anlamını taşıyan as bulunmaktadır. Boşluklar için pek anlamlı ve yapıya uygun ifadeler olmadığından bu seçenek elenebilir. C seçeneğinde ise sizin de çok iyi bildiğiniz such that yapısı bulunmaktadır. Hatırlayacağınız üzere öyle ki anlamına gelen such that yapısı iki cümle arasında sebep sonuç ilişkisi kurarak such ile that arasında genelde bir sıfat tamlaması, that'ten sonra ise sonuç cümlesi kullanılır. Soru cümlemiz bu yapıya uygun olmadığından elenebilir. D seçeneğindeki ya ya da anlamındaki either or yapısı ise paralellik gerektirir. İkinci boşluktan sonraki kısım birinci ile paralellik arz etmediğinden bu seçeneği de eleyebiliriz. Son seçenekte ise so as'i görmekteyiz. Bilindiği gibi so as genelde iki şeyin karşılaştırılmasında e kadar anlamında kullanılır ve arasında sıfat ya da zarf bulunur. Aslında bu soruda dikkatli olmak gerekmektedir. Boşlukların artları birbirine paralel kavramlar içermiyor. Aksine cümledeki coal öznesi ile tamlayıcı gruptaki any other fossil fuel yapıları paralellik taşımakta. Bu da ancak kıyas ifadelerinde geçerli olduğu için doğru yanıtımız B seçeneğidir. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde olmalıdır. Coal produces more CO2 per energy unit than any other fossil fuel.